José Saramago, 16 Kasım 1922 yılında Azinhaga, Portekiz'de doğmuş ve 18 Haziran 2010 yılında Lanzarote, İspanya'da vefat etmiştir. Portekizli bir yazar olan Saramago, 1998 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmıştır. Eserlerinde toplumsal eleştiriler ve insan doğasının derinliklerini işleyen temaları kullanır. Saramago'nun en bilinen eserlerinden biri olan Körlük, Blindness, bir salgın sonucu toplumun büyük bir kısmının aniden kör olmasıyla ortaya çıkan kaosu ve insanların bu durum karşısındaki tepkilerini anlatır. Roman, insan doğasının en temel içgüdülerini ve toplumsal yapının ne kadar kırılgan olabileceğini sorgular. Bir diğer önemli eseri, İsa'ya Göre İncil, The Gospel According to Jesus Christ. İsa'nın hayatını ve onun üzerinden insanlığın varoluşunu sorgular. Bu eser, dini ve felsefi derinliğiyle dikkat çeker ve Saramago'nun anlatım tarzıyla kutsal metinlere farklı bir bakış açısı sunar. Saramago, aynı zamanda Kabil, Kain adlı romanında da dinsel ve mitolojik temaları işler. Bu eserde Kabil'in hikayesi üzerinden insanlığın ahlaki ve varoluşsal sorgulamalarını ele alır. Saramago'nun eserleri, sade dili ve derin felsefi temalarıyla okuyucuları üzerinde güçlü bir etki bırakır. José Saramago'nun etkileyici bir sözüyle bitirelim. Bir kitap yazmanın zor kısmı sadece kelimeleri bulmak değil, aynı zamanda onları söylemeye cesaret etmektir.